Bu cümlede bahsedilen senarist ile ilgili verilen yargılardan hangileri çıkarılabilir? Ele aldığı her konuyu kendi bakış açısıyla yorumlayan senarist, son filminde de beklentileri boşa çıkarmayacak sıradan bir meseleyi farklı biçimlerde sunmuştur. Farklı biçimlerde sunması, kendi bakış açısıyla yorumlaması, yani senaristin özgün bir tarzı olduğunu göstermektedir. Alanında önde gelen kişilerden olduğunu söylememiş cümlemiz, ancak beklentileri boşa çıkarmayacak demesi kendisinden umulan şekilde bir eser verdiğini göstermektedir. Bu durumda çıkarılabilen yargılar 1 ve 3 olup doğru cevabımız B seçeneğidir. Ben dili karşı tarafı suçlamadan kendi duygu ve düşüncelerimizi karşımızdakine aktarmak ve yaşanan durumun bizde tam olarak ne hissettirdiğini onun da hissetmesini sağlamaktır. Ben dilinde kullanılan ifadelerde karşı tarafın yaptığı eyleme değil, o eylemin konuşan kişide hissettirdiklerine gönderme yapılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi ben dilini kullanan birine ait olabilir? Yani konuşan kişiyi görmeliyiz cümlelerde. Bu kadar hassas olman en çok öğretmenini üzüyor. Geceleri geç yatıp uykusuz kalman beni tedirgin ediyor dediğimizde beni konuşan kişide hissettirdiği demişti. Burada birinci kişiyi kullanması ben dilinin kullanıldığını göstermektedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle anlamca aynı doğrultudadır? İyilik demek kimseye kötülüğü dokunmamak değil, kötülük yapacak cevheri içinde taşımamak demektir. Seçenekleri incelediğimizde bu anlamı veren cümle, hamurunda kötülük olmayan insanlar iyiliği içinde taşır. Kötülük yapacak cevheri içinde taşımamak iyiliktir demişti. Burada da hamurunda kötülük olmayanlar iyi insanlardır diyor. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde verilen cümle altındaki iki ifadenin anlamca doğru birleşmesiyle meydana gelmemiştir?
Canlılar bilimiyle astronomiye dair bilgilerini bir araya getiren Osman Nuri Bey, edebi bir dille başka gezegenlerde yaşamın nasıl olacağı, canlıların hangi türde olabileceği yönündeki fikirlerini yazdı. Osman Nuri Bey, canlılar bilimi ve astronomi ile ilgili bilgilere sahipti. Birinci cümleden çıkarabiliriz. O başka gezegenlerde yaşamın nasıl olacağı ve hangi tür canlılar olabileceğine dair düşüncelerini edebi bir dille yazdı. Burası da ikinci cümleden çıkarılmaktadır. Doğru birleştirilmiştir. Mutsuzluk ve yaşama ilginin azalması olarak bilinen depresyon tedavisinde kullanılan omega 3 birinci cümleyi vermektedir. Aynı zamanda anlık endişe ve sinir olarak beliren anksiyete problemlerine de iyi gelmektedir. İkinci cümleyi vermektedir. Doğru birleştirilmiştir. Erzurum'un Naman ilçesindeki peri bacaları birinci cümleyi vermektedir. Yapımı tamamlanan ve içerisinde dinlenme konaklama alanlarının bulunduğu iki katlı tesis de ziyaretçilerini ağırlayacaktır. Bu da ikinci cümleyi vermektedir. Doğru birleştirilmiş. Ancak Karaman'ın Ermenek ilçesindeki Ermenek Çayı üzerinde bulunan Nadire Kanyonu birinci cümle evet doğru verilmiştir. Eşsiz rengi, çevresindeki bitki örtüsü ve metrelerce uzunluktaki dik kayalarıyla doğa tutkunlarının yeni gözdesi oldu derken burada hayran kalmaktan, burada sadece beğeniden bahsedilmiştir. Hayran kalma ifadesi birleştirmede kullanılmadığı için yanlış birleştirilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Ön yargı, peşin hüküm cümleleri bir kişi veya olayla ilgili olarak önceden edinilmiş olumlu veya olumsuz yargı içeren cümlelerdir. Olasılık, ihtimal cümleleri kesin olmayan herhangi bir durumun ihtimallerini ifade eden cümlelerdir. Endişe, kaygı cümleleri bir olay ya da durum ile ilgili tasalanma duygusu veren cümlelerdir. Kararsızlık cümleleri yaşanılan karar verememe, tereddütte olma durumunun ifade edildiği cümlelerdir. Buna göre verilen cümlelerde aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisi yoktur? Çadır kampına bu pazar gitmeyelim, hava yağışlı olabilir cümlesi olasılık bildirmektedir. Ya sınavda çıkmaz diye çalışmadığımız yerlerden soru gelirse burada bir endişe söz konusudur.
Yeni şiirlerinin çok beğenileceğinden adım gibi eminim. Burada olumlu bir ön yargı vardır. Vadinin orta yerinden akan nehrin güzelliği karşısında hepimiz dona kalmıştık. Burada da bir beğeni söz konusudur. Ancak seçeneklerde beğeni yok. Seçeneklerde var olan kararsızlık da cümlelerde verilmemiştir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Örnekleme cümlesi bir yargının akılda kalıcı olması ve somutlaşması için o yargı ile ilgili örneklerin verildiği cümlelerdir. Tanımlama cümlesi bir kavramın veya bir durumun nitelik ve özelliklerini belirterek ayırıcı ve genel yönlerini ifade eden cümlelerdir. Karşılaştırma cümlesi varlık veya kavramların benzer veya farklı yönleriyle kıyaslandığı cümlelerdir. Buna göre aşağıdaki metinlerin hangisinde bahsedilen cümlelerden hepsine yer verilmiştir? Oksijen ortamda demirle temas ettiğinde etkileşim başlar. Demir yüzeyinin ve oksijenin teması oksitlenme yolu ile zamanla ısının açığa çıkmasına sebep olur. Isı ile birlikte demir yüzeyinde kahverengi ve turuncu tabakaların oluşması sürecine oksitlenme denir. Burada sadece tanım cümlesi söz konusudur. Üç boyutlu yazıcılar yaşamımıza girdikten sonra tıp, eğitim, endüstri ve gıda gibi pek çok alanda kullanılmıştır. İnsan vücudunun uzuvları üç boyutlu yazıcılar sayesinde kopyalanabilmiş, bu sayede uzuv kaybı yaşayan çoğu insana umut olmuştur. Bu yazıcıların kullanım alanları gelişen teknolojiyle daha da genişletilerek insanlığa hizmet eden sektörlerde yaygınlaşmaya devam etmektedir. Bu cümlede karşılaştırma ve örnekleme söz konusudur. Ancak tanım cümlesi yoktur. Mezopotamya'da yaklaşık 3000 yıldır kullanılan makas hayatımızda çok önemli bir yere sahiptir. Araştırmalara göre ilk makas örneğine bronz çağında rastlanmaktadır. Yayalara bağlı olarak C şekilli makaslar ise 1500'lü yıllarda Mısır'da kullanılmıştır. Mısırlar bu makasları sanat eserlerinde desen çıkarmak için kullanmıştır. Modern anlamdaki makas ise ilk defa 1660 yılında Çin'de kullanılmıştır. Burada makas çeşitleri örneklendirilmiştir ancak tanım söz konusu değildir. Kalamar uzun ve ovalimsi bedenli, kafadan bacaklar sınıfında yer alan bir deniz canlısıdır. Burası bir tanım cümlesidir.
İtme yöntemiyle her yere çok hızlı hareket edebilen bu canlının yaklaşık 300 farklı türü bulunmaktadır. Kırmızı, mızraklı ve adi kalamar bu türlerden bazılarıdır. Burası örnekleme içermektedir. Yiyecek arayışında en çevik davranan deniz canlılarından biridir derken karşılaştırma söz konusudur. Bu cümlede, bu parçada tanım, karşılaştırma, örnek hepsi yer aldığı için doğru cevabımız D seçeneğidir. Tsunami ile ilgili bilgi veren bu metne göre aşağıdakilerden hangisi tsunami'nin tanımı olabilir? Okyanus veya deniz tabanında deprem, göktaşı düşmesi, nükleer patlama, volkan patlaması ve zemin kayması gibi tektonik olaylar oluşabilir. Oluşan bu tektonik olaylar sonucunda uzun süreli deniz dalgaları oluşur. Tsunami denen bu büyük deniz dalgalarının yıkıcı sonuçları olabilir. Bütün bunların hepsini içeren bir tanım cümlesi arayacağız. Seçenekleri incelediğimizde tsunami deniz kayması sonucu okyanusta meydana gelen tektonik kökenli büyük ve yıkıcı deniz dalgalarıdır. Burada tektonik kökenli derken o tektonik olaylar nelerdir verilmediği için eksik. Deniz, okyanus veya göl tabanlarında oluşan tektonik hareketler sonucu volkan patlaması ile beraber harekete geçen yüksek dalgalara tsunami denir. Yükseklikten bahsetmediği için burayı eleriz. Tsunami deniz dalgalarının volkan patlaması, göktaşı düşmesi, nükleer patlama veya zemin kayması gibi felaketlere yol açtığı yıkıcı doğa olayıdır. Deniz dalgalarından değil, okyanus ve deniz tabanındaki tektonik olaylardan bahsediyor. Bunu da eleriz. Volkan patlaması, göktaşı düşmesi, zemin kayması, deprem veya nükleer bomba gibi tektonik nedenlerle okyanus veya deniz tabanında oluşan uzun süreli büyük ve yıkıcı deniz dalgalarına tsunami denir. Verilen metne göre en doğru tanım olmuştur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. 2 numaralı metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci metin, birçok bitki az da olsa belirli parçalarını hareket ettirebilir. Güneş ışığı veya su gibi ihtiyaç duyduğu şeylere doğrudan yönelebilen bitkiler bu doğrultuda büyüme gösterebilir.
İkinci metin, bitkilerin bir yöne doğru hareket etmesi için etkilenen bölgedeki hücrelerin genişlemesi gerekmektedir. Güne bakan olarak da bilinen ayçiçeği bitkilerinin güneş ışınlarına doğru yönelmesi için sapının arkasındaki hücrelerin genişlemesi bu yöntemle oluşur. Bu yönteme tropizma adı verilir. Birinci metinde sözü edilen durumu açıklamak için örnekleme yapılmıştır. Evet, burası doğrudur. Birinci metinde bazı bitkilerin bazı parçalarını hareket ettirmesinden ve güneş ışığı veya su ihtiyaçlarına göre o yöne doğru hareket ettiklerinden ve büyüme gösterdiklerinden bahsedilmekte. İkinci metinde bunu açıklayarak da güne bakan çiçeği örnek olarak gösterilmektedir. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Uzun yıllar süren çalışmalarım sonucunda insan sağlığını tehdit eden bir hastalığa daha çözüm olacak yeni bir tedavi yöntemi geliştirmekten mutluluk duyuyorum diyen biriyle ilgili verilen yargılardan hangilerine kesinlikle ulaşılır? Çeşitli hastalıkların tedavisi için çalışmalar yapmıştır. Bunu çıkarabiliriz çünkü insan sağlığını tehdit eden bir hastalığa daha tedavi yöntemi geliştirdiğinden bahsediyor. O halde çeşitli hastalıkların tedavisi için çalışmalar yapmış. Daha önce de bir hastalığa çözüm bulduğunu yine aynı yerden çıkarabiliriz çünkü bir hastalığa daha çözüm olacak yeni bir tedavi yöntemi geliştirmek demiş. Uzun yıllar mesleğini severek yaptığını söyleyemeyiz. Bu parçadan çıkaramayız. Çünkü uzun yıllar süren çalışmaları var ancak mutluluk duyduğu şey çözüm olacak yeni bir tedavi daha geliştirmesidir. Bu yüzden 1 ve 2 kesinlikle çıkarılabilir ancak 3 kesin değildir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Üslup cümlelerinde yazarın dili kullanış şekli verilir. İçerik cümlelerinde eserin ele aldığı konu hakkında bilgi verilir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde yay ayraç içinde cümle ile ilgili verilen bilgi yanlıştır? Akıcı ve ağdalı bir dile büründürmeden son derece sade ve anlaşılır bir anlatımla sürdürür hikayesini derken dili kullanış şekli söz konusudur. Üslup cümlesi. Sait Faik'in hikayelerinde en çok değindiği mekan olan mahalle ve kültürü çoğunlukla en doğal halleriyle yansıtılmaktadır.
Burası içeriktir. Son Kuşlar okura gürül gürül akan bir dünyanın resmini, merhameti, duyarlılığı ve mütevazı bir sokak hayatını bütün güzel yönleriyle anlatır. Neyi anlatıyor sorusuna cevap olduğu için burası bir içerik cümlesidir, üslup cümlesi değil. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir.